Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bu son zamanın en meşhur soğuk baklava tarifini vermek istiyorum. Kendimce nasıl yaptığımı sizlerle paylaşmak istedim. İnanın tüm püf noktalarını paylaşarak sizlere tarifimi sunmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Umarım beğenerek izlersiniz. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Tabii ki yorumlarınızla da desteğinizi bekliyorum. Şimdi geçelim tarifimize. İlk önce şerbetimizi yapmakla başlayacağız. Çünkü soğuk olması gerekiyor. 2 su bardağı toz şekerimi tavama alıyorum. Üzerine de 1 su bardağı su ekliyorum. Ve bunu kaynamaya alacağım. Kaynamaya başladıktan sonra bir 5 dakika daha kaynatıp ocaktan alacağım. Ve ilk sıcaklığının gitmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi şerbetimiz hafif koyu kıvamlı. Şimdi üzerine 2 su bardağı süt ekleyeceğim. Soğuk baklavanın muhakkak biliyorsunuzdur püf noktası sütlü şerbet olması. Ben tabii ki daha da lezzetli olması için bir kutuda sıvı krema ekledim. Yani 200 milim. 2 su bardağı süt ve bir kutu kremamı da ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Ve şerbeti dökeceğim kaba aktarıyorum. Tabii ki tencerede de bırakabilirsiniz. Önemli olan şerbetimizin soğuk olması. Baklavamız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Ve baklava yapmanın diğer püf noktası, en önemli püf noktalarından yine kendimce birisi olan tereyağının nasıl hazırlandığı arkadaşlar. Bir paket tereyağımı tavama aldım. Yani 250 gram. Erittim. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Görüyorsunuz üzerinde köpükler birikti. Şimdi tereyağımızı süzeceğiz. Evet, en önemli püf noktası budur. Çünkü eğer bu işlemi yapmazsanız piştikten sonra baklavanızın üzerinde böyle siyah noktalar oluşacak. Bu da tereyağının içerisindeki o sütten kaynaklanıyor. Yani sütlü kısmını kullanmayacağız. En önemli ayrıntı burada. Dikkatlice süzüyoruz. Gördüğünüz gibi köpüğü yine de aktı ama sütlü kısmı peçetenin üzerinde kaldı. Şimdi bir kaşık yardımıyla üzerinde biriken köpüğü alıyorum. Bunu kullanmayacağız kesinlikle. Dediğim gibi yoksa baklavanızda böyle üzerinde böyle siyah siyah noktalar, lekeler olur.
Üzerine şimdi bir çay bardağı da sıvı yağ ekleyip karıştırıyorum. Tereyağlı karışımım da hazır artık. Dilerseniz yapılışına geçebiliriz. Bir paket baklavalık yufka kullanıyorum. Fransa'da, yani Avrupa'da baklavalık yufkalar 470 gram arkadaşlar. Anladığım kadarıyla Türkiye'de 800 gram diye satılıyor. O yüzden sizler paketin yarısını veya kullanacağınız tepsiyi ona göre ayarlamalısınız. Ben klasik uzun dikdörtgen borcamda yapacağım bugün. Ve bu paket yeterli oluyor. Şimdi böyle baklavalık yufkalarımı açtım. Uzunlamasına böyle dikey koyuyorum. Ortadan ikiye kesiyorum ve bu sayede tam ortadan ikiye kesmiş oluyorum. Yani bir yarısını altına, diğer yarısını da üzerine kullanacağım hamurları. O yüzden birbiriyle karıştırmıyorum. Bu pakette galiba 17 yufka var. Yani 17 kat altta, 17 kat da üstte olmuş oluyor. Tereyağımdan bir miktar, 1-2 kaşık kadar alıyorum. Fırçayla her yerini yağlıyorum ki alt tabanı da güzel kızarsın. Diğer bir önemli püf nokta arkadaşlar. Baklava yufkalarınızı tek tek yerleştirin ve üzerine muhakkak tereyağı karışımından böyle fırçayla gezdirin. Her yerine yaymanıza gerek yok. Çünkü baklava yufkası zaten kendinden yağlı bir hamur. Ama bu işlemi mutlaka yapın. Yufkaları havalandırmış oluyorsunuz. Bu sayede böyle hamur hamur böyle yapıştırılmış bir baklavanız olmaz. Daha böyle esnek, daha havalı, pişince bütün katları gözle görünen bir şekilde olmuş olur. Gördüğünüz gibi ilk yarısını güzelce yerleştirdim. Ben ortasına Antep fıstığım vardı. Onu derin dondurucudan çıkartıp robottan çektim. Ben Türkiye'den getiriyorum arkadaşlar Antep fıstığımı. Ama artık birçok sayfada da satılabiliyor. Bulunuyor kolaylıkla Avrupa'da da. Tabii içerisine ceviz, fındık, fıstık ne isterseniz onu koyabilirsiniz. Bu konuda özgürsünüz. Bizim evdekiler Antep fıstıklı sevdiği için ben bu şekilde hazırladım. Şimdi diğer kalan ikinci yarı hamurları yerleştireceğim. Yine aynı şekilde hepsini tek tek koyup aralarına muhakkak mutlaka yağ serpiştirin. Aslında bu klasik baklava yöntemi. Sadece şerbeti farklı. Yani normal klasik zamanda da yaptığım baklava bu yöntemle yapıyorum.
Kenarları da böyle içe doğru kıvırdım. Pürüzsüz görünmesi için. Daha sonra keskin bir bıçakla dilimler halinde kesiyorum. İlk önce uzunlamasına kesiyorum arkadaşlar. Bıçağınızın keskin olması önemli, pürüzsüz dilimler elde etmek için. Şimdi uzunlamasına kestikten sonra bir miktar yağ dökeceğim üzerine. Yağımın hepsini dökmüyorum bu arada. Sadece üzerini böyle kaplayacak kadar fırçayla da yayıyorum. Şimdi kare halinde keseceğim. Fırınımı da bu aşamada artık açtım. 170 derecede ısınıyor. Alt üst ayarda. Şimdi kalan yağımdan dökeceğim ama yine dibinde o sütlü tortusu birikecek arkadaşlar. Kesinlikle o kısmı koymayın. Yani kaşık kaşık dökün yağınızı. Ki piştikten sonra göreceksiniz böyle mükemmel bir renge sahip olacak. Kesinlikle gram leke olmayacak üzerinde. Bu işlemi yaparsanız buna garanti verebilirim. Size bahsettiğim sütlü tortuyu şimdi göstereceğim yakında. Onu kesinlikle kullanmayın. Bunu kesinlikle kullanmayın. Fırçayla bütün yağımı üzerine gezdiriyorum. Zaten hemen hemen her yerine geldi yağımız. Artık tatlımız fırına gitmeye hazır diyecektim ki son bir püf noktası arkadaşlar. Bunu çoğu kanalda göremezsiniz. Baklavaların üzeri böyle güzel, kabarık, tek tek muazzam bir şekilde olmasının diğer püf noktası da böyle kaşıkla o aralarını birbirine böyle ayırıyorsunuz. Aynı videoda yaptığım işlem aslında daha net anlaşılıyor. Bakarak daha net anlarsınız. Bu sayede hem yağ içerisine akacak hem de pişince bütün kareler böyle kendine öz bir şekilde kabarıp pişecek. Tatlımızı fırına veriyoruz. 170 derece alt üst ayarda benim fırınımda tam 1 saatte pişti. Ama her zaman söylüyorum, süreye takılmayın. Her fırın farklılık gösterebilir. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde kızardı. Fırından çıkartıyorum baklavamı. Gördüğünüz gibi rengi harika, şahane yani. Bir 10 dakika bu şekilde bekletiyorum ve soğuk şerbetini döküyorum. Fırından tatlımız çıktıktan sonra 10 dakika bekletiyoruz ve soğuk şerbetini dökebiliriz. Her yerine eşit bir şekilde döküyoruz.
Gözünüze çok gelmesin. Özelliği zaten bol şerbetli olması ve bütün şerbetini çekecek arkadaşlar. O konuda endişeniz olmasın. Son derece hafif bir tatlı. Şimdi en az 2 saatliğine şerbetini çekmesi için bir kenara alıyorum. Şerbetini çeken tatlıma şimdi üzerine çikolatasını hazırlayacağım. Ben kakao kullanmıyorum çünkü kakao kullanırsanız bir müddet sonra o kakao nemleniyor. Böyle ıslak ıslak bir görüntü oluyor. O da hiç hoş olmuyor bence. Sizlere tavsiyem çikolata kullanmanız. Ben bir paket sütlü çikolatayı robottan geçirdim. Böyle yine de böyle iri parçalar kalacak şekilde çektim. Toz gibi de değil yani, gördüğünüz gibi. Bu şekilde kaşıkla her dilimin üzerine gelecek şekilde çikolatamı serpiyorum. Ve olmazsa olmaz tabii ki yine üzerine toz antep fıstığı da gezdirdim. En orijinaline yakın olması için bu şekilde hazırladım ve inanın sonuç harika, mükemmel ötesi oldu. Sizler de mutlaka bu tarifi verdiğim bütün püf noktalarına uyarak mutlaka deneyin. Pişman olmazsınız. Garanti veriyorum. Ve bu arada benden istediğiniz özel tarifler varsa mutlaka yorum kısmına bırakın. Ben de mutlaka elimden geldiğince yapabileceğim tarifler olduktan sonra elimden geldiğince yapıp sizlerle paylaşmak isterim tabii ki. Şimdi birkaç dilimini çıkartıp sizlere yakından göstermek istiyorum. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten şahane oldular. Normal şerbete nazaran şerbeti biraz sıvı arkadaşlar. Bu çok normal. Çikolatanın verdiği lezzet, sütün verdiği hafiflik, gerçekten hepsi bir arada buluşunca harika bir sonuç çıktı ortaya. Şöyle yakın çekimle de göstermek istiyorum sizlere. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Gerçekten bu tarif hakkında yorumlarınızı, düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz ben de okumaktan büyük keyif alırım. Şimdiden hepinize çok teşekkürler diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.